Orada dava açar.
Merhabalar, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Gençlik Kolları Başkanıyım.
Bunu da söyleyeyim mi?
Birbirimizin hayat tarzına, yaşam tarzına saygılıyız. Bu konuda herhangi bir problem yaşamıyoruz. Ama maalesef makam sahibi bazı büyüklerimizin bu konuda çok büyük problemleri var. Bizim dert etmediğimiz şeyleri nedense onlar çok fazla dert eder olmuşlar. Bu yapılan müdahaleyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Ülkenin şu kaos ve kasvet dolu ortamında gençlerin eğlenip birazcık da olsa rahatlayabileceği zaten birkaç tane aktivite var. Bu etkinlikte, bu festivalde bunlardan biriydi. Bundan birkaç hafta önce, hatta 2 hafta önce sanırsam, Uludağ'da aynı şekilde müzikli ve kamplı bir festival yapıldı. Buna herhangi bir engelleme olmamıştı. Ama niyeyse Nilüfer Belediyesi böyle bir festival yapmak isteyince gençlerin eğlenecek olması birilerini rahatsız etti. Gençlerin uygun fiyatlı belki eğlenebilecek olması birilerini rahatsız etti. Rahatsız olmaya devam etsinler. Biz gençler olarak eğlenmeye ve gülmeye devam edeceğiz. Hala umudumuz var.